Altcoin rallisinin başlayacağının en büyük göstergesi Ethereum Bitcoin paritesidir. Bakın son zamanlarda Bitcoin Ethereum karşısında güçleniyor. Ethereum gücünü kaybediyor Bitcoin karşısında, giderek azalmakta olan bir trend var. Bu trendin kırılmasını görmemiz gerekiyor öncelikle. Bakın birçok kez fake hareketler yapmış. Tam böyle gidiyormuş gibi yaptı. Burada bizi çok umutlandırdı ama tekrar geri çekilmesini yaptı. Tabii bu altcoin yatırımcısını bezdirmek için yapılan bir süreç aslında dostlarım. Ama teknik açıdan baktığımızda bir geniş resimde yükselen bir trendimiz var burada. Bu yükselen trendimizi dokunacak. Yani belki biraz da aşağıda kırabilir. Pardon. Aşağıda kırabilir. Burada artık iyice öldük bittik diyeceğiz. Elimizden toplamaya çalışacaklar malları. Ama eninde sonunda bu yükseliş gelecek. Önümüzde bir Ethereum ETF'i var. Bu da onaylanma durumu söz konusu. Ama bu toplantıda, ama bir sonrakinde, bilhassa daha çok bir sonraki toplantıda onaylanabileceğini ben öngörüyorum. Bu benim fikrim tabii ki de. Yani onaylanmasa da çok büyük bir sıkıntı değil aslında dostlarım. Bu sonuç itibariyle bu altcoin'ler ETF onaylansın diye çıkarılmadı. Yani bunlar vardı. Yine nasıl Bitcoin hep vardı. Tabii ETF'in onaylanmasıyla birlikte daha da bir hızlı ivme kat etmiş oldu. Yoksa şu an aslında bu ETF olmasaydı belki Bitcoin 40 bin dolar civarlarında duracaktı. Ama ETF ile birlikte aslında 70 bin dolar bandına hızlı bir atak yapabildi dostlarım. Şimdi burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Altcoin rallisinin başlamasını ve bitmesini de bu grafikten ölçebiliriz. Eğer bu tepe noktalarına ulaştığında artık altcoin'lerimizi satıp ufak ufak dolara, altına, liraya geçmenin zamanı gelmiştir. Bu da zamansal olarak bir tahmin yürütecek olursak önümüzde bir halving süreci var. Bunu bir atlatırız. ETF onaylanır. Bunu bir atlatırız. Amerika seçimi var. Bunu da bir atlatırız. Sonrasında bir faiz düşüşü döngüsü olacak. İşte bu süreçlerde, yani 2025'in son çeyreğinde, 2026'nın ilk ya da ikinci çeyreğinde artık çıkmış olmamız gerekiyor tamamen. Yine kademeli bir şekilde çıkışlarımızı gerçekleştireceğiz. Aslında sadece şu grafiğe bakarak giriş ve çıkış stratejisi oluşturabiliriz. Daha doğrusu çıkış stratejimizi oluşturabiliriz. Şu an girme zamanı dostlarım. Yani şu daralan üçgen daralacak, daralacak. Bu daralma aşamasında biz malı topluyor olmamız gerekir. Ben geçen aydan bu yana mesela geçen videomda da göstermiştim de kriptolarla alakalı olan videomda göstermiştim ama yine de burada bir tekrar göstereyim. Benim buradaki portföyüm bu şekilde. Yani ben bunları geçen aydan beri topladım. Burada en iyi performansı gösteren FED oldu, Zcoin oldu ve Render oldu. VLD de güzel performans gösterdi ama diğerleri yani aslında Bitcoin'de kafa kafaya gitti diyebiliriz. Zaten geçen aydan bu yana Bitcoin işte 4 kat yükseldi. İşte 15.000'den 70.000'e işte 5 kat yükseldi diyelim. Bizim Altcoin sepetimizde ortalama yani 8-9 kat yükseldi. Neredeyse 2'ye katladık. Ortalamaya aldığımızda 2'ye katladık portföyü. Yani Bitcoin'i 2'ye katladık daha doğrusu. Bu da zaten daha altcoin rallisi başlamadan altcoin sepetiyle 2'ye katlattığımız için şu an aslında güzel kayda değer bir başarı yakalamış olduk dostlarım. Tabii ki bu altcoin dominansına da bakmamız gerekir. Bakın bu altcoin dominansında güzel bir hareket var burada. Fincan kulp formasyonu oluşmuş. Yani bu yükseliş kadar bir yükseliş geldiği takdirde zaten şu tepe noktasına ulaşıyor altcoin dominansı. Bu da %20'lere vardığında artık da ne zaman çıkış yaparız bunu konuşuyor olmamız gerekir. Tabii bu bir seferde böyle gidemez. Bu bir yıllık bir süreci yayılacaktır diye düşünüyorum. Tether dominansına baktığımızda da Tether dominansında da şu şekilde bir hareket bekliyorum bu süreçte. Şu üçgen yapının altına bir mum atıp aylık kapatması gerekir. Sonra bir düzeltme, sonra düşüşe devam ederse bu altcoin rallisini iyice tetikleyecektir. Çünkü para Tether'dan çıkıp altcoin'lere, ilk önce Bitcoin'e sonra altcoin'lere girmesi gerekir. Bitcoin dominansı da bu süreçte ne yapacak? Bu yükselişine devam edecek dostlarım. Bir noktada geri çekilecek. Yani bir noktada bir geri çekiliş yaptığı takdirde genelde şu şekilde olur. Bitcoin yükselir, altcoin'ler yükselir. Bitcoin düşer, altcoin'ler düşer. Ama bir noktada dostlarım tam tersi olacak. Bitcoin top seviyesine ulaştığında tahmini zannediyorum ki %60'lı sularda olacak. Ondan sonra Bitcoin yükseldikçe altcoin'ler artık yerinde durmaya başlayacak. Sonrasında Bitcoin düşmeye başlayacak ve altcoin yükselmeye başlayacak. İşte bu noktada çok kritik bir detay. O noktada artık cin gibi olmamız lazım. Artık yani çıkış stratejisini adım adım uygulamaya başladığımız an işte o an olmalı. Aksi takdirde aldığımız tüm paraları geri veririz dostlarım. Maksat bir servet çıkarmak değil. Maksat para kazanmak. Bu süreçte zaten birçok piyasadan daha çok parayı altcoin yatırımcısı kazanacak. Hele doğru coinlerdeyseniz daha çok kazanılacak dostlarım. Şimdi bir diğer yandan da şunu da almayı düşündüğüm coinlerin de şöyle bir listesini bırakayım. Burada daha önce almış olduğum üzerine ekleme yapabileceğim coinler de var. Ama hiç almadığım, eğer bir düşüş, sert bir düşüş gelirse toplamayı düşündüğüm coinler de var. Bilhassa RWA coinleri, bakın Ondo, SNX, bunlar alınabilir. Yani bunlar altcoin rallisi başladığında 20x, 30x, 50x yapabilecek potansiyelli coinler. Zaten şunu da söylemem gerekir ki Real World Coins, yani gerçek dünyada ne kadar para var dostlarım? Doların içinde ne kadar bir para var?
Akabininde altın, emlak piyasasında, emtia piyasasında trilyon trilyon dolar paralar var. Buradaki trilyon dolar paraların %3'ü, %5'i bile kripto parasına geçiş yaptığı takdirde biz uçup gideceğiz. Yani şu an toplam 3 trilyon olsa bizim kripto toplam değer direkt bu 10, 20, 30 trilyonlara dayanacaktır. Elimizdeki coinler otomatikman bir servete dönüşecektir. Dostlarım, bu söylediklerim hayal değil, çok uzakta değil. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Sadece bu süreçte biraz çalkalamalı, sancılı bir süreçler mutlak suretle geçireceğiz. Hatta bir önceki ayı boğa süreçlerinden daha sancılı bir süreç olabilir. Çok kısa bir sürede çok sancılı süreçler geçirebiliriz. Çünkü kimse kimsenin cebine, hele bu piyasalar bizim cebimize doğrudan para aktarmayacaktır. Bedava peynir fare kapanında olur dostlarım. Burada sabırlı olan, sakin olan zaten her türlü parayı alacak. Buranın ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Hatta bir öncekinin de halihazırdaki mevcut coinlerimin de ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Neredeydi onu bir kez daha açayım. Örneğin yani bu iki taraftan da kafanıza yatan coinleri mutlaka değerlendirin. Ben şimdi şunu alın bunu alın demiyorum. Çünkü o gün geldiğinde bütün coinler yükselecek ama aralarından bazıları çok iyi pumplanacak. Ben şimdi buradan diyemem ki en iyi performansı şu gösterecek. Nasıl diyebilirim? Ama alırız, bir sepet yaparız, 20-30 tane coin'i alırız. Aralarından bazıları uçar gider. Portföyümüzün ortalamalısını yükseltir. Bu da bizim başarı oranımızı belirleyen en önemli faktördür. Bir de şu şekilde aldığınız coinleri Tether ile değil de örneğin varsa paritesi, mesela SNX'i ben Ethereum'la almışım. FET'i ben BTC ile almışım mesela. Hem Tether'la da almışım hem BTC ile de almışım gibi düşünebiliriz. Mesela UTK'yi BTC ile almışım. ORN'u BTC ile almışım. Çünkü hem BTC'nin yükselişinden etkilenmiş olacaksınız, hem aldığınız coin'in yükselişinden etkilenmiş olacaksınız. Bunu bu şekilde dipnot olarak da bildireyim. Ama çıkış stratejiniz her gün yenileyin kafanızda. Her gün bir gün çıkmanız gerektiğini bilin dostlarım. Çünkü burası uzun vade yeri değil. Bir gün hepsini sıfırlayacaklar bu paraların. Yani ayı dönemine girdiğimizde biz artık short işlem açıyor olmamız lazım. Zaten beni takipte kalanlar ben artık şuradan çıkmaya başladım diye bildiririm. Artık short işlem kovalıyorum diye bildiririm. Ben çok sık kripto videosu üretmiyorum. Daha çok hisse, genel piyasalar hakkında videolar üretiyorum ama coin piyasasında varım. Çünkü çok fazla analiz gerektirmiyor arkadaşlar bu coin piyasası. Yani white paper'ına bakarsın, community'nin gücüne bakarsın. Örneğin NST coin'i aldık. Ninja Squad token'ını aldık. Crypto Camel'in coin'i. Çok güçlü bir community var. Ayrıca ellerinde bir ürün de var. Niye almayalım? Soğuk cüzdandan aldık. Genelde borsalarda olmayan coinler daha risklidir ama doğru bir değerlendirme yaparsan aslında risk ortadan tamamen kalkmış durumda olur dostlarım. Yani şuradan mesela gelin göstereyim.
NST yani herhangi bir borsada yok. Uniswap yani soğuk cüzdan üzerinden alıyorsunuz MetaMask'ınızla. Şimdi bakın nasıl bir yükseliş gösterdi. Bunu hani günlüğe çekelim biz. Günlükteymiş zaten. 4 saatliğe çekelim. Yani ben şuralarda pardon hatta ben 1 dolarlarda aldım ben bunu. 1.15'ten aldım. Şöyle gitmiş. Güzel bir geri çekilmesini de yapmış. Dedim bu noktalardan alınır yani neden alınmasın? Daha önce zaten kimlere vermişti bu Kemal Coin bu coinleri? Yani herhalde kendi NFT'sini alanlara dağıtmıştı. Kendi ekibindeki insanlara dağıtmıştı. Şimdi bir Arbitrum üzerinden alım sözleşmesi gerçekleşti. Alınabilir hale getirildi. Kolay ulaşılabilir hale gelince zaten herkesin almasını sağlandı. Ya aslında bakarsanız buralardan bu bize niye alın demedi bunu. Buralardan genelde söylemediler. Yani bu kadar çok pompalanmadı yani buralarda. Daha çok kendi ekibi işte NFT sahiplerine falan dağıtıldı. Fazla konuşulmadı ama bu noktada zaten bu noktada bile çok iyi kazanç getirmişti. NFT sahiplerine olsun, proje sahiplerine olsun. Tabii ki kazanacaklar, ben bir şey demiyorum. Şu aşamada girenler bile herkes kazandı ki burada girenler bile yine kazanacaktır. Bu piyasa işte genelde bu şekilde yürüyor. Yani bunu da aslında bir nevi kendi ülkemizde tamamen gelişen bir projeden gözlemlemiş olduk. Önce küçük bir topluluk coinleri alıyor. Sonrasında daha bir tık daha büyük bir topluluğa, en son daha büyük bir topluluğa. Bir noktada kaçınılmaz bir gerçek var aslında dostlarım burada da. Tabii bu Ponzi şemasıyla kıyaslanabilecek bir şey değil kesinlikle. Bu Ponzi şeması değil. Ama marketin bir döngüsü var. Yani ayı döngüsü geldiğinde de bu coin düşecek yani. Solana ile birlikte bu coin de düşecektir. Bir noktada o yüzden her zaman kar realizasyonu edelim dostlarım. Burada Warren Buffett'ın taktiği geçmez yani. Kar realize etmek zorundayız. Sonra diğer yandan bu Rebel Satoshi'yi değerlendirdim. Reg Q coin'i aldım. Daha henüz nerede bilmiyorum. Yani aldım 5000 civarı falan coin aldım bunların hem Rage'den hem 5000 mi 50.000 hatta pardon 48-50 bin civarı coin'lerini aldım. Öyle duruyor. Daha bunlar hiç listelenmedi ama bir noktada böyle ufak ufak riskler almak gerekiyor dostlarım. Hele şu Seedify'ın çıkan bazı güzel projeler olabiliyor. Oralardan çıkan projeleri de değerlendirmek lazım. Yani sonuç itibariyle siz altcoin'lerden bir örnek veriyorum. İşte 5000 dolarınızı 25-30 bin dolara yaptıysanız bir 4-5 bin dolar bu şekilde bir ayırın. Aralarından çok ciddi pumplanacak 100x'ler, 100, 500x'ler havada uçuşabilir. Arada bir iki tane sıkıştırırsınız. Güzel buradan bir döngü üretmiş olursunuz. Evet dostlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.